Hepinize merhabalar. Kanalım Nilden İşlemelere hoş geldiniz. Bugün bu videomda sizlerle birlikte yine çok şık, çok güzel iki renk kare motif çalışacağız. Motifimin önünü ve arkasını sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel bir örnek. Bu modeli yeleklerinizde, hırkalarınızda, battaniyelerinizde, çantalarınızda, şallarınızda nerede kullanmak isterseniz rahatlıkla kullanabilirsiniz. Her yerde kullanabileceğiniz güzel bir örnek. Her motifte olduğu gibi bu motifimde de Alize Diva'nın iplerini kullandım. Tığım ise bir numara. Bu güzel motifin yapımına geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz ve de videonun altına o güzel yorumlarınızı yazar iseniz beni çok mutlu etmiş ve de kanalıma çok büyük destek vermiş olursunuz. Hepinizin de bildiği gibi kanalıma abone olmak ücretsiz, herhangi bir ücreti yok. Rahatlıkla abone olabilirsiniz. Ufak hatırlatmamı yaptıktan sonra isterseniz bu güzel modelin yapımına geçelim hep beraber. İlk zincir çekerek şu orta kısmı yapacağız. Motifimi kenara koyuyorum. İlk renkte moru kullanacağım. Modelime altı adet zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İlk zincirimle birleştiriyorum. dört tane zincir çekiyorum. İpimi iki defa doluyorum. Halkanın içerisine üçlü trabzan yapmaya başlıyorum. beş tane üçlü trabzan yapacağım. İkinci üçlü trabzanım ve de beş.
üç tane zincir çekiyorum. İpimi iki defa doluyorum ve devam ediyorum. altı tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve altıncı. Yine üç tane zincir çekiyorum ve devamında altı adet üçlü trabzan yapacağım. Toplam dört tane altılı üçlü trabzan olacak. Sıra sonuna geldim. üç tane zincir çekiyorum. İlk çekmiş olduğum zincirin bir, iki, üçüncüsüne batarak ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. İlk sıramızda ne yaptık? altı adet üçlü trabzan yapıp aralarına üç zincir çektik ve bu işlemi dört kez tekrarladık. İlk sıramızı bitirdik. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda beş tane zincir çekiyorum. Bu sefer ipimi bir, iki, üç defa doluyorum. Bir sonraki sık iğneye bir, iki, üçlü trabzan yapıyorum. Son ilmeğim tığda kalıyor. Tekrardan üç kez ipimi doluyorum. İkinci sık iğneme üçlü trabzan yapıyorum. Son ilmeğimi tığda bırakıyorum. Tekrar üç defa doluyorum. Bir sonraki sık iğneye bir, iki, üçlü trabzan, son ilmek tığda kalıyor. üç defa doladık. Üçlü trabzan, üç defa doladık ve altıncıyı yapıyorum. bir, iki, üç defa üçlü trabzan yaptık ve tığımızda kalan ilmekleri ise tek seferde çekiyoruz. Arasına beş adet zincir çekerek devam ediyoruz. üç, dört, beş. İlk boşluğumuza, ara boşluğumuza üç zincir çekmiştik. Buraya ilmek kaydırma yapıyoruz.
beş tane zincir çekiyoruz. üç, dört, beş. Tığımıza ipimizi üç defa doluyoruz. İlk sık iğnemize üç tane trabzan üç defa doladık. Devam ediyoruz. bir, iki, üç. Son ilmeği tığda bırakıyoruz. üç defa doladık. bir, iki, üç seferde çıktık. Son ilmek tığda kaldı. bir, iki, üç, dört, beşinciyi yapıyorum. üç seferde çıktım ve altıncı. Tığımda kalan tüm ilmekleri tek seferde çekiyorum. beş tane zincir çekip boşluğuma ilmek kaydırma yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde geliyorum. İkinci sıranın sonuna geldim. beş tane zincir çekiyorum. Boşluğuma ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. İkinci sıramızda ise görüntümüz böyle olacak. dört adet tomurcuk oluşturduk. Üçüncü sıraya geçmeden önce ortadaki ipimi birlikte örmüştüm. Bu ipi kesiyorum. Bu sırada ise diğer rengime geçiyorum. Tomurcuğumun tam orta kısmına batıyorum. İpimi geçiriyorum. İpimi daha sağlam olsun diye tığımın üzerine atıyorum ve ipimi sıkıştırıyorum. Burada ise ipimi bir, iki, üç defa doluyorum. Arada beş zincir çekmiştik ve boşluğa ilmek kaydırma yapmıştık. Buraya ipimi de birlikte örüyorum. bir, iki, üç, dört, dörtlü trabzan yaparak başlıyorum. Bu birinci dörtlü trabzanım. üç defa doladım.
bir, iki, üç, ikinci dörtlü trabzanım, üçüncü dörtlü trabzanım. Bir tane zincir çekiyorum arasına. Aynı şekilde üç adet daha dörtlü trabzan yapıyorum devamında. dört. üç adet olacak. İkinciyi yaptım. Ve üçüncü. Arasına iki tane zincir çekiyorum. Yine ipimi üç defa doluyorum. Dörtlü trabzanlara devam ediyorum. üç tane daha dörtlü trabzan. Arasına bir zincir. Tekrar üç adet dörtlü trabzan yapıyorum. Birinci dörtlü trabzanım, ikinci ve üçüncü. Ne yaptık? Tomurcuğumuzun tepesine battık. üç adet dörtlü trabzan yaptık. Arasına bir zincir çektik. Tekrar üç adet dörtlü trabzan. Orta kısmına iki adet zincir çektik. üç tane dörtlü trabzan, arasına bir zincir, tekrar üç tane dörtlü trabzan yaptık. Devam ediyorum. Yine tomurcuğumun ortasına batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. İpimi üç defa doluyorum. Aynı işlemi burada da tekrarlıyorum. üç adet dörtlü trabzan, ikinci, üçüncü. Arasına bir tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. Yine üç adet dörtlü trabzan yapıyorum.
İkinci, üçüncü, arasına iki zincir. Devamında üç adet dörtlü trabzan, arasına bir zincir, tekrar üç adet dörtlü trabzan. iki ve son dörtlü trabzanın bu sıra bu köşede tomurcuğumun tepesine ilmek kaydırma yapıyorum ve bu işlemi sıra sonuna kadar aynı şekilde tekrarlıyorum. Sıra sonuna geldim. dört tane köşe oluşturduk. Sıra sonunda zincir çekmeden tomurcuğun ortasına ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Üçüncü sıra bitiminde motifimiz böyle gözüküyor. Bu sıramızda ise ipimi kestiğim yere, yani şu tomurcuğun orta kısmına batıyorum. İpimi geçiriyorum. Tığımın üzerine atıyorum. İpimi sıkıştırıyorum. beş tane zincir çekiyorum. üç, dört ve beş. İpimi iki defa doluyorum. Battığım yerin boşluğuna, aynı boşluğa bir, iki, üçlü trabzan yapıyorum. İpimi iki defa doluyorum. Aynı boşluğa bir, iki, üçlü trabzan. İpimi doladım. Aynı boşluğa üçlü trabzan. beş adet üçlü trabzan yapıyoruz aynı boşluğa. dört tane yaptık. Zincirle birlikte altı adet olacak.
İpimi tekrardan iki defa doladım. İlk boşluğum değil, şurada üç adet dörtlü trabzan yaptık. Bir zincir çektik. üç adet daha yaptık. Ortaya ise iki zincir çektik. Orta kısmına ipimi doladıktan sonra batıyorum. Buraya da üçlü trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. altı adet üçlü trabzan yapacağız buraya. Üçüncüsü, dördüncüsü, beş ve altı. Arasına iki tane zincir çekiyorum. Devamında altı adet daha üçlü trabzan yapıyorum. bir, altı. Ortasına iki tane zincir çektik. Altışar üçlü trabzan yaptık. Yine ipimi iki defa doluyorum. Tomurcuğun orta kısmına batıyorum. Buraya üçlü trabzan. altı adet aynı boşluğa üçlü trabzan. altı. Zincir çekmeden yine ipimi doluyorum. Ortada iki zincir çekmiştik. O boşluğa batıyorum. Buraya yine altı tane üçlü trabzan, ortasına iki zincir, tekrar altı tane üçlü trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. dört, beş, altı. iki tane zincir çekiyorum. altı tane daha üçlü trabzanla devam ediyorum.
İlk tomurcuğumuzu altı adet yaptık. Devamında altı adet üçlü trabzan, ortasına iki zincir, altı adet tekrar üçlü trabzan ve görüntü bu şekilde. Sıra sonuna geldik. Sıra sonunda ise şurada beş adet zincir çekmiştik. bir, iki, üç, dördüncüsüne batıyorum ve ilmek kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. dört tane köşelerde altışar tane üçlü trabzan, orta kısmına tomurcuğun üstüne altı adet yine üçlü trabzan yaptık. Diğer renge geçiyorum. Son iki sıramız. İpimi kestiğim yerin hemen önündeki sık iğneye batıyorum. İpimi geçiriyorum. Tığımın üzerine ipimi atıp ipi sıkıştırıyorum. Şu ipi de birlikte öreyim. Burada aynı boşluğa bir adet sık iğne yaparak başlıyorum. İplerimizi de çekelim. Sık iğne yapıyorum. altı adet üçlü trabzanların üzerine. İkinci sık iğnem. üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptım. üç tane dörtlü trabzan yapmıştık. Arasına bir zincir çekmiştik. İpimi doluyorum. Şu ilk boşluğa, alttaki ilk boşluğa batıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. İlk sık iğneme batıyorum ve sık iğnelere devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Orta kısma ise üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Devamında altı adet sık iğne, dört üçlü trabzanların üzerine altı adet sık iğne ile dolduruyorum.
Şu boşluğa ise ipimi doluyorum. Çiftli trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Yani üçlü trabzanların üzerine sık iğne, ara boşluklara ise ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Ve sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Bu sırada ne yaptık? İlk şu altılı sık iğnemizin üzerine altı tane sık iğne yaptık. Orta kısmına ise çiftli trabzan devam ettik. Sık iğnelerin üzerine altı tane sık iğne, orta boşluğa üçer adet sık iğne, devamında altı sık iğne olarak sıramızı bitirdik. Şimdi sıra sonuna geldik. Burada son boşluğumuza, şu alttaki son boşluğumuza yine çiftli trabzan yapıyoruz. İlk yapmış olduğumuz sık iğneye batarak birleştiriyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. Bu sırada sık iğnelerin üzerine ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Güzel bir motif örneği çalışması ile videomuzun yine sonuna geldik. Sizlerden ricam, bu videomu kendi sosyal medyanızda paylaşırsanız çok memnun olurum. Orta kısma ise üç tane çiftli trabzan yapıyoruz. Köşe kısmına. Umarım sizler de videomu beğenip anlatımımdan memnun kalmıştırsınız. Takıldığınız bir yer olursa bana yazabilirsiniz. Her konuda yardımcı olurum. Son sık iğnemizi yaptıktan sonra şu ilk zincir çekmiştik üç tane, ikincisine batıp birleştiriyorum ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Motifimizi bitirdik. Renklerin uyumu ve model harika oldu. Arkası ve önü güzel bir çalışmaydı. Diğer motifi de yanına bırakıyorum ve videomu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.